Onunla çıkmış arıyorum kaybettiğim sevgimi. Selamun aleyküm ülkemin güzel insanları. Yine çok güzel bir parodili bir video geliyor. Evet arkadaşlar, su deposunun kapağıyla fren hidroliğinin kapağı aynı olduğu için fren hidroliğinin yerine su koyulmuş yanlışlıkla ve fren ana merkezi bozulmuş. Yaklaşık masraf bin lira. Haydi gidelim oraya. Arkadaşlar maskemiz sallanıyor. Nissan Juke aracımız, fren ana merkezimiz bozulmuş. Sebebi su koyulmuş arkadaşlar. Yanlışlıkla maalesef ki maalesef şurada İngilizce yazılar yazıyor tabii ki haliyle. Ee, burada da yedek su depo kapağımızı görüyorsunuz. Burada fren hidrolik kapağı. Tabii ki haliyle kapak da kocaman olunca e, yanlışlıkla su koyulmuş arkadaşlar. Halbuki şurada sıcak iken açmayınız eliniz yanar işareti var. Burada fren işareti var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ulan flaşı kapatıyoruz. Hı. Bak Hacı Bekir lokumu gibi dot dört fren hidroliği brake parts fren işareti. Evet arkadaşlar. Şimdi şu fren ana merkezimizi değişeceğiz. Ve parça arkadaşlar sekiz yüz elli T L. İşçiliği, kılı, tüyü yaklaşık bin T L masraf var. Sebebi sadece fren hidroliği yerine normal bildiğimiz çeşme su, suyu koyulmuş ve fren ayağımızın altında cumburlop iniyor. İstediğimiz yerde durmuyor. Yani güven vermiyor arkadaşlar. Evet, söküyoruz parçamızı. Şu gördüğünüz ana merkeze ulaşabilmek için arkadaşlar tabii ki haliyle hava filtresi sökülüyor. Hava filtresinin boruları, kıl, tüy, bir sürü zavazingoları söktükten sonra fren boruları var iki tane. Hemen şuracıkta göstereyim. Sarı tıpaların olduğu yerde fren borularınız, fren sıvısının eksik olup olmadığını kontrol eden muşürümüz var. Ve arkadaşlar yavaş yavaş söküyoruz. Aşama aşama gösterirsem bu sefer dükkandan iş çıkmaz. Onun için arkadaşlar tabii ki haliyle söktükten sonra ayrıntılarını gösteriyoruz. Evet, fren ana merkezimizi söktük. Ama tabii ki burada ayrıyetten sökeceğimiz fişler var. Onları çıkaracağız. Evet, çıkardık. İki tane borumuzu çıkardık. Benim tornavidam nerede gençler?
Haydi oğlum. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Evet. Kamerayı bırakacağız. Çıkaracağız arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık arkadaşlar. İki elinden çıkması gerekiyordu. Evet, çıkardık. Ana, ana merkezimizi çıkardık. Cumburlop. Mazgalın kenarına indirdik. Ver ana merkezi. Evet, ana merkezimizi kontrol edelim. Kutusu nerede bunun? Kutunun içinde lastik var mı? Bak bakayım.
Lastik yok usta.
Poşette yok mu?
Yok usta.
O zaman eskisini kullanacağız. Şurada o-ring lastiği var çünkü. Evet. Şurada lastiğimiz var. Hava kaçağı olmasın diye servo frenden o lastiği çıkaracağız. Şuradaki kanala takacağız. Yan yana koyuyoruz. Bakıyoruz. İki tane yiğit çıktı meydana. Yok lan, bir tane çıktı. Eskisi yiğitlikten çıktı. Eskisi geri dönüşüme, yenisini takıyoruz arkadaşlar.
beş kilo beş kırk o
beş kilo beş otuz beş kırk da olur. Arabanın kilometresi çok yüksek çünkü beş kırk da olabilir aşkım. Evet. Ya Allah, artık görev sana düşüyor. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim sevgimi. Hakkı Bulut da ne söylemiş bunu ya? Ana tıpa koymuşlar, onu da çıkaralım dur. Bu nasıl bir tıpa lan? Penseyle çıkaracağız. Tak şunu Alparslan. Onu da tak Alparslan. on üç lokmayı.
Bir yeri bozuk abi.
Yerler dar ama mecburen çalışıyoruz işte. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Alparslan ne yapıyorsun yavrum? Tapasını mı sıkıyorsun altta?
Evet.
He arkadaşlar, bu arada yağını da değişiyoruz da arkadaşlar. Hava filtresinin eskisi yenisi. Yağ filtresini takıyor mu Alparslan? Kurban oldum, ne yapıyorsun? Hayır. Tamam Alparslan.
İlk önce üstünde conta var mı?
Tabi bak şimdi hava filtresinin, yağ filtresinin eski lastiği çıkmış mı?
Evet.
Üzerinde mi?
Üzerinde.
Yerinde var mı?
Evet.
Onların kontrolü iyi olur. Anladın? Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Vay. Şaşar Veysel iş bu hale. Gidiyorum gündüz gece. Haydi Alparslan sık onu da ben de şu frenin rekorlarını sıkayım, kurban oldum. Bana bir tane dot dört yeni hidrolik getirsinler. Petrol ofisi. Duydun mu beni? Eyvallah. Nissan Juke. Cuk gibi oturtturduk ana merkezi. Evet arkadaşlar, ana merkezimizi son iki rekorunu sıktıktan sonra hidroliğini doldurup frenin havasını alacağız. Bu arada sıktığım cıvatayı da göstereyim size arkadaşlar. Yere dar ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu fren rekoru. Bir tanesi öne gidiyor. Şu anda sıktığım öne gidiyor. Hemen arkaya giden de şuradaki.
Yeri dar olmasa saniyesinde sıkılır ama yeri dar olduğu için el orada zor çalışıyor. Evet, sıktık. İki tur gevşetiyoruz çünkü hidroliğini dolduracağız. Oradan hidrolik akana kadar bekleyeceğiz. Şimdi öbürünü sıkıyoruz arkadaşlar. Getirdin mi Alparslan?
Evet usta.
Vallahi Alparslan helal olsun sana ya. Takdir ediyorum ha. El girmiyor ki arkadaşlar. Ne yapalım?
Bekle biraz. Bekle.
Oy.
Sen de yaparsın ne zaman? Ayın otuzu. otuz sıfır üç. Koy şunu. Şile şile koy.
Bir dakika gençler, bir dakika gençler. Şurada iyi bir yer yakaladım cıvatayı sıkmak için. Evet, sıktık. İki tur gevşetiyoruz. Ne yaptık? Fren sıvı hortumunu taktık. Ne kaldı arkadaşlar? Şurada
Soket nasıl?
fren hidroliğinin seviyesini gösteren muşur. Hmm. İnat ediyor ha. İnat ediyor. Niye inat ediyor? Girdi. Evet, şimdi şurada hortumu şuradan taktık. Bunu bu tarafa geçireceğiz. Hidroliğe ver. Alparslan.
Efendim.
Şimdi bak ben ne yapacağım biliyor musun Alparslan? Ana bak oraya düştü, onu alacağız oradan. Ver bakayım. Doldur. Aç. İnce tornavida var, ondan açsana mübarek. Allah'ın sevgili kulu. Bazı insanlar şu süzgeci çıkarıyor, öyle koyuyor, öyle değil arkadaşlar. Fren hidroliği ne kadar da yeni olsa, içinde herhangi bir şey varsa, ki flaşını kapatalım.
Yavaş yavaş da olsa koyacağız. Çünkü orada süzgeç var. Nissan Juke sinemalarda. Bu arabalar ilk çıktığında bu farlarını marlarını beğenmiyordum. Ama şu anda ülkemizde genellikle bayanlar kullanıyor. Evet, bakalım. Şu ana kadar gelmedi. Hidrolik gelene kadar koyacağız arkadaşlar. Evet. Yavaş yavaş damlamaya başladı. Onu göstereyim size. Fren rekorlarından yavaş yavaş damlıyor. Oradan tamamen damlamaya başlayınca sıkacağım. Ee, yarı fren havasını almış sayılıyoruz. Yavaş yavaş damlıyor, görüyorsunuz. İki tane rekorumuz var. Hemen burada damlasın biraz. Şimdi onları sıkacağım. Alparslan'a frene bas diyeceğim. Birini gevşetip sıkacağım. Ondan sonra bırak diyeceğim. Basacak. Birini gevşetip öbürünü gevşetip sıkacağım. Zaten şu anda şıpır şıpır damlıyor. Evet. Bir dakika Alparslan. Şunu biraz daha gevşeteyim. Oradan daha aksın biraz. Heh. Şöyle az da geriye çekeyim. Hı. Heh. Alparslan'ım öbürünü de sıkayım. Alparslan geç bakayım frene şimdi. Alparslan. Pompala. Basık tut. Evet. Pompala. Bekle. Basık tut. Evet, hava fışt yaptı. Pompala. Bas.
Pompala. Bas. Pompala. Bas. Pompala. Şişti mi fren? Şişti mi güzelce? Geliyorum. Pompala bas bakayım. İyi mi?
İyi usta.
Tamam, bir de çalıştırıp havasını alacağız. Alparslan. Alparslan. Tekrar bas dersen bir daha bas canım. Bas.
Bastı.
Evet, hidrolik akıyor sadece. Hava varsa tekerlerden alacağız. Yoksa burada bitti işlemimiz. Şimdi rekorlarımı tek tek kontrol edip güzelce sıkıyorum. Yeah. Evet. Evet, tamam. Şimdi sağını solunu toplayacağız. M M manifold'un giriş hortumunu taktım hava filtresine. Şurada turbonun valflerinin, E G R valflerinin hortumlarını yerlerine geçirdim. Hava filtremiz yeni. Şimdi onu takacağım. Alparslan, sökülen parçaları aynı şekilde yerine takarsan o arabada orijinallik bozulmaz.
Ne usta?
Yaklaş buraya. Mesela şuradaki klips. Görüyor musun?
Evet.
Bunu buraya oturtturacaksın çıt diye. Ondan sonra geleceksin, bunu buraya oturtturacaksın çıt diye. Ondan sonra cıma söyleyeyim. Hava filtremizde bir tane cıvata var biliyorsun.
Evet.
Hı. Bunu takacaksın. Alparslan'ım. Yola çıkmış arıyorum kaybettiğim sevgimi. Evet. Hava filtremizi yukarıdan şurada iki tane Alparslan nereye gitti mi? Az yukarıda mı? Şurada iki tane dilimiz var. Şuraya girecek Alparslan. Şuraya ve şuraya. Evet. İndiriyoruz.
Yola çıkmış arıyorum. Hı. Gördün mü? Kutu gibi oturdu oraya. Bak. Çıt. Çıt.
Evet.
Anladın mı hacı? Şimdi gelelim, gelelim buna. Heh. Hop. Oturdu. Şurada kopça yeri var. O da girdi. Burada işimiz bitti hacı. Anladın mı? Alparslan.
Evet usta.
Şimdi geç çalıştır arabayı. Yağını, suyunu, tuzunu, biberini, bekmezini, balını koydunuz mu?
Koyduk usta.
Çalıştır. Freni pompalı Alparslan. Bir dakika Alparslan. Bırak.
Bıraktım.
Bas. Bırak.
Bıraktım.
Bas. Fren nasıl? Dolu mu?
Dolu. Taş gibi.